Zahmet ettiniz.
Efendim bir önünüzü açabilir, efendim bir tokalaşma alayım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sağ olun. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sağ olun. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sağ olun. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, saygı benden. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sağ olun. Ben yeni e, genel başkanımızı hepimiz saygıyla selamlıyoruz. E, ona yürekten başarılar diliyoruz. Başarılı olması için de hepimiz elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Ben tekrar kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, dolayısıyla e, genel başkanımızın e, bundan sonra vereceği mücadelede hep yanında olmakta her bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak hepimizin ortak görevi. Bu ortak görevimizi e, güzel bir şekilde yerine getirmeye de özen göstereceğiz. Tekrar Sayın Genel Başkanım hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanımızın bu odada olan herkese emeği var. En çok da bana emeği var. Partimize çok emeği var. Kendisi partimizi çok zor dönemlerde, Türkiye siyasi hayatının en çalkantılı, en zor dönemlerinde çok büyük bir mücadele verdi. Dünya siyaset tarihine geçen adalet yürüyüşünü bugün belki daha süreç tamamlanmadığı için öykülendirilmesinde belki bir eksiklik var ama bütün dünya siyaset tarihi adalet yürüyüşünü ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu ancak bundan sonraki yüzyıllarda da partimizi Cumhuriyetle husumeti olan, Cumhuriyet'in kurucu kadrolarıyla husumeti olanların iktidarlarının çok önemli bir bölümünde çok önemli bir mücadeleyi de Sayın Genel Başkanımız sırtladı. Bu sırada meclis çatısı altında saldırıya uğramaktan bir şehit cenazesinde linç girişimine, Şavşat'ta bir şehit verdiğimiz bir terör örgütü saldırısına kadar Sayın Genel Başkanımız bu partide, bu parti için canını ortaya koydu. Bugün biraz önce bana bir genel başkanın bilmesi gereken Ve öğrenmesi gereken öğütleri, tutması gereken öğütleri bir saate yakın bir sürede aktardı. Ee, bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğinde olan ve Atatürk'ten bugüne miras bir geleneği sürdürerek aktardığı bilgileri ve o bilgiler için yapmam gerekenleri, almam gereken tedbirleri, dikkat etmem gereken hususları aklımın en nadide köşesinde bir an bile uzak tutmadan, unutmadan yerine getirmeye çalışacağım. Sayın Genel Başkanımız için en büyük onur, bütün örgütümüzün, bütün üyelerimizin kendisini çok sevdiği ve hep sevecekleridir. Biz de bundan sonraki süreçte takıldığımız her yerde, zorlandığımız her yerde kendisinin bilgisine, birikimine, deneyimine başvuracağız. Ben şahsıma, her birinize, her birimize, bütün Cumhuriyet Halk Partililere ve partimize yapmış olduğu katkılar, vermiş olduğu üstün emek için bir kez daha teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Efendim bu tarafa da lütfen. Sayın Genel Başkanlar. Efendim bu tarafa da.
Genel Başkanımızla bir saat süren bir görüşme yaptık. Bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bilmesi gerekenleri görevi devreden Genel Başkan sıfatıyla bana aktardı. Önemli öğütleri oldu. Bundan sonra da her kritik konuda karşılıklı istişare yapma konusunda mutabık kaldık.